Değişim Partisi'nin ilk yanılmıyorsam gençlik ve kadın kollarının şeyi olacak kongresi.
Bugün kongremiz var, doğrudur.
İlk sorum onunla ilgili olacak. Ne diyeceksiniz?
Evet, bugün sadece İstanbul'da değil, Anadolu'nun bütün her tarafında illerimizde kadın ve gençlik kolları kongrelerimizi yapıyoruz. Çok şükür ki bunu yapacak bir potansiyele, kapasiteye sahip olduğumuzda bugün bütün kamuoyuna da göstermiş oluyoruz. Şöyle ki bizden birkaç sene önce de kurulan partiler var ve bu partiler daha kollarıyla ilgili kongre yapamadılar. Yani daha bir senelik bir kuruluş mazisi olan Türkiye Değişim Partisi ilçe kongrelerini yaptı, il kongremizi yaptık İstanbul'da, kurultayımızı yaptık. Yetmedi, kollarımızla, kadın kolları ve gençlik kolları kurultaylarımızı, kongrelerimizi yapıyoruz. Önümüzdeki haftada bu konuda kurultayımızı da yapacağız Ankara'da. Müthiş bir şekilde bir kadromuz var, heyecanı var, potansiyellerimiz çok iyi. Siyasetin de kadın ve gençlik hareketinden geçtiğini bilen bir liderle, genel başkanına çalışmanın da avantajlarını yaşıyoruz. Tabii ki bunları bu kadar güçlü yapabilmenin sebepleri budur. Bugünkü konumuz kadın ve gençlik kollarımız. Burada kadınlarımız var. Dışarıda çok kalabalık, ses azalsın diye kapıyı kapattık. Ciddi bir heyecan var. İstanbul bugün en önemli günlerinden birini yaşıyor İstanbul İl Teşkilatımız. Bu seçimler de partimizin ikili bir seçim var. İki tane adayımız var. Bu da neyi gösteriyor? Umut veriyor ki adaylarımız var bu yapı içerisinde. Bugün kadın ve gençlik kolları seçimlerimizi yapacağız ve inşallah bundan sonra çok daha güzel işleri bu ekiplerimizle devam edip halledeceğiz. Bütün seçimlere girecek aday ve ekiplere de, yönetimlerine de şimdiden başarılar diliyorum. Hepsi bizim arkadaşımız. Hiçbir kaybedeni olmayan bir seçim yapıyoruz. Birisi sadece başkanlığı alacak, kadın kolu başkanı, ama öbür arkadaşlarımız da tekrar parti en güçlü şekilde, dinamik bir şekilde görev ve sorumluluklar içerisinde olacaklar.
Sayın Başkanım, değişim çok ilginç bir isim.
Evet.
Herkesin arzuladığı bir şey. Türkiye'de malum yaklaşık 3,5 yıldır Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle yönetiliyor.
Evet.
Şöyle bir geçmişe baktığınızda, bu 3 yılı baktığınızda bu gömlek Türkiye oldu mu? Yoksa bu sistem olmadı mı? Bir değişim gerekiyor mu?
Evet.
Neler diyeceksiniz bu konuda?
Olmadı tabii ki. Türkiye'de güçlü parlamenter rejimi biz doğru buluyoruz. Demokratik güçlü parlamenter rejimle Türkiye'nin süreçlerini, siyasal süreçlerini daha yönetebildiğini görüyoruz. İstişarenin ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu görüyoruz. Bir kişinin iki dudağı arasında bir Türk ülke bırakılamayacağının son yaşadığımız birkaç senelik geçmişi okuduğumuzda, baktığımızda ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Ve bu yüzden Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı ve bütün kadrolarıyla beraber bugün Türkiye'de tekrar parlamenter rejime geçişin gerekliliğini ifade etmektedir. Biz parlamenter, demokratik parlamenter rejimi önemli buluyoruz ve inşallah bunun da ilk başbakanı Genel Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül olacaktır.
Sayın Başkanım, muhalefeti de iktidarı da bizim, Türkiye'nin yani.
Evet.
Bak gel gör ki biraz siyaset dili sanki keskin gibi.
İnanın hiç halkın ummadığı tartışmalara sahne oluyoruz. Gerek mecliste olsun, gerek siyasi liderler arasında olsun. Bu bağlamda mesela iktidardan muhalefetin bazı partilerine zillet denilmesi gibi bazı ifadeleri nasıl buluyorsunuz?
Evet. Evet, tabii biz bu konuda rahatsızlığımızı partinin kuruluşu zaten buna bir gerekçedir diyebiliriz ve bizim ilk söylemimiz, ilk mottomuz şuydu: siyasetin yapılış şeklini değiştireceğiz, siyasetin dilini değiştireceğiz. İşte burada neyi kastediyoruz? Sizin sorunuzdaki problemi kastediyoruz. Kutuplaşan siyasetin bu ülkeye bir şey getirmediğini görüyoruz. Yani kutuplaşmayı bir taraf da yapmıyor, iki taraf yapıyor ve bunu da bir yöntem haline getirdiler. İki taraf da bu konuda masum değil, biz öyle düşünüyoruz. Yani bir parti tercihini kamuoyunda nereden alması lazım? Kadrosuyla alması lazım. Projeleriyle, önerileriyle, duruşuyla, tutarlılığıyla, sürdürülebilir fikirleriyle olması lazım değil mi? Bu olması lazım. Bununla mı kendilerini ifade ediyorlar? Hayır. Kutuplaşmadan, zıtlaşmadan, zıtlaşmaktan beslenen bir anlayış var. En kolayı da bu zaten. Bu ülkede fanatizmi ne kadar körüklersiniz, ortaya herhangi bir argüman koymadan bu sadece fanatizm üzerinden taraftarlarınızı konsolide edebilirsiniz. Taraftarlarınızı sertleştirebilirsiniz. Ama bu sertleştiren kesimler bir bakıyoruz, meclisin kulislerinde, meclisin dinlenme salonlarında gayet güzel birbirleriyle şakalaşıp espri yapabiliyorlar. Yukarıda aslında hiçbir şey değişmiyor. Yukarıdaki menfaat ve istifadeler aynı şekilde her iki taraf için, herkes zihniyet içinde aynı şekilde. Ama oy toplamak adına günaha giriyorlar ve oy toplamak adına bu ülkenin 84 milyonlu tabanını birbirinden ayrıştırıyorlar. Bizim çocukluğumuzu ben çok iyi biliyorum ki çocukluğumuzda bir yörecilik yoktu, mezhepçilik yoktu, il şehir ayrıştırması yoktu. Yani küçükten büyüğe bayramda herkes birbirine selam verirdi. Kastamonulusu, Sinoplusu, Tuncelilisi, Giresunlusu, Tokatlısı, Sivaslısı komşuydu. İyi ilişkiler içerisindeydi. Bugün geldiğimizde kentlere bakıyoruz. Bu konuda ciddi anlamda yaraladılar. Ciddi anlamda bu tarafa zarar verdiler. Ve işte biz de bu sebeple yani Türkiye Değişim Partisi siyasetin yapılış şeklini değiştireceğiz, dilini değiştireceğiz derken bunu söylüyoruz tam da. Genel Başkanımız bugüne kadarki tüm programlarında bu konuya özellikle vurgu yapıyor. Biz değiştireceğiz ve örneğin bu kutuplaşmış iki taraflı yapı artık o kadar güven kaybetti ki bunların dışında bir %25'e varan bir kararsız seçmen oluştu. Şimdi bu kararsız %25'i nasıl ifade edelim? İki tane ittifaklı grup var mı? Var. Bu iki tane ittifaklı grubuna bildiğiniz 10 tane partinin tamamı yerini almış mı? Almış. Demek ki bu %25 Bu 10 partinin tamamına hayır diyor. Şimdi orada işte bizim gibi düşünen arkadaşlarımız, bizim gibi düşünen vatandaşlarımızı özellikle biz hedef kitlemize aldık ve onlarda karşı onlardan ciddi bir teveccüh görüyoruz ve inşallah önce o %25 kararsızla sonra da bütün Türkiye'nin her bir kesimiyle ciddi bir istişare ve paydaşlık ilişkisine gireceğiz. O paydaşlıkta da millet, vatan, millet, milli ve manevi değerler hepsi aynı paydaşlığın konusu olacak inşallah.
Özellikle 2022'ye giderken biz umutlarla girmiştik ama geliyor ki zamlar yağmur gibi yağmaya başladı. İnanın çok etkilenen vatandaşlarımız var, mağdur olan insanlarımız var. Özellikle şu faturaların yansıması da yeni yeni görülüyor. Bu konudaki düşüncenizi merak ediyorum. Biraz fazla olmadı mı zamlar?
Valla bu konuda biraz daha sert, yani siz nazikçe sordunuz. Ben bu konuda hiç bu kadar toleranslı değilim. Bu ülkenin son 10 yılda her türlü varlıkları, taşınmazları bir şekilde iç edildi. Hazineye ait taşınmazlar başka gruplara, alanlara, mecralara bir şekilde transfer edildi. Şimdi o taşınmazları bitirdiler çok şükür. Oraları hallettiler, oraları istedikleri noktaya getirdiler. Şimdi ne yapabiliriz dediler. Şimdi nakdi varlıklara yöneldiler. Nakdi varlıkları nasıl iç ederiz, nasıl onun transferini yaparız gibi bir derde girdiler. Bununla da ilgili de özellikle döviz piyasalarında, yabancı para piyasalarında çok ciddi bir manipülasyon olduğunu düşünüyorum. Bu manipülasyon bile bile yapılıyor. 18 liradan 18 liraya çıktığında dolar kimler o paraları bozdurdu? 10,5 liraya 11 liraya indiğinde tekrar aynı kişiler mi o paraları topladılar? Bu ciddi bir, yani bir tarafta birileri bu döviz volatilitedeki, bu dövizdeki hızlı hareketten birileri para kazanıyorsa emin olun diğer tarafta da bundan aynı şekilde kaybeden var. Yani o kazanın olduğu yerde kaybeden vardır. Kaybeden de gariban vatandaşımız 3 kuruş birikimini ya da bir esnaf ya da küçük tacir 3 kuruş birikimini şu an kaybetmiş durumda. Sokaklar öfke dolu ve bu bir manipülasyon gibi duruyor. Buna da itirazımız büyük ve bunları yaparken de ve bu ülkenin ekonomik anlamda altyapısını ciddi anlamda dinamitlediler. Hepsi birbirine bağlantılı. Dövizde bunu yaparsan piyasaları da dinamitlemiş olursun. Fiyatları yükseltirsin, güven ortamı kaybolur, yabancı para kendisini çeker gider, kabile devlet olmaya doğru iyice yol alırsın vesaire vesaire ve ekonomide yaşadığımız, hepimiz yaşıyoruz. Bugün bir yerden bir yere giderken aracımızdaki benzinin hesabını ben de yapıyorum. Kaldı ki dar gelirli vatandaşlarımızın halini düşünün. Bu yüzden Allah bu millete yardımcı olsun. Ancak sadece yardımı Allah'a bırakmıyoruz. Takdiri Allah'tır ama tedbiri kul alır denilir. Kul da tedbirini alacak. Kendisine bunları yaşatan her kimse, iktidar, muhalefet neyse bunlara bir dakika diyecek, kırmızı kartı gösterecek ve yeni siyaset anlayışına, Türkiye Değişim Partisi'nin ortaya koyduğu teze evet diyecek inşallah. Biz bunu görüyoruz. Teşekkür ediyorum bizlerle bu röportajı yaptığınız için. Çok teşekkür ediyorum.